Herkese merhabalar. Burtom Özlüce Tıp Merkezi Fonksiyonel Tıp Diyetisyeni Gizem TÜMAY KORKUSUZ. Bugün sizlerle fonksiyonel tıp beslenmesi nedir? Hangi danışanların fonksiyonel tıp beslenmesiyle ilgilenmesi gerekir? Aynı zamanda biz kliniğimizde neler yapıyoruz konuşacağız. Fonksiyonel beslenme dediğimiz şey aslında bir bütüne hizmet etmek. Yani hastamız kliniğe geldikten sonra yaşı, boyu, kilosu, tahlilleri, işte ameliyatlarını, sadece bunları, anamnezini kısa bir anamnezde almak yerine çok daha uzun doğum kilosundan doğum ağırlığı, normal doğum mu, işte kullandığı ilaçları, geçirdiği ameliyatları, süreçte yaşadığı herhangi bir travmatik süreci, bunun hastalıklara olan katkısını değerlendiriyoruz. Bu bir fizyolojik basamağımız. Aynı zamanda danışanlarımızı kognitif, emosyonel ve sosyal olarak değerlendiriyoruz. Yani aslında insana bir bütün olarak yaklaşıyoruz. Çünkü duygusal durumumuz bazı şeylere hazır olmadığında beslenmeden danışmanlığı doğru alamıyorsun. Herkese şimdiden geçmiş olsun.